Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu, patatesli, pırasalı yemek yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. Havuç, pırasa, patates, limon, sarımsak, yazın hazırladığım domates konservesi, zeytinyağı, pul biber, toz biber, karabiber, tuz ve salçamız. Arkadaşlar doğramaya başladım. Patatesim şöyle ortadan kestim. Şöyle. Şöyle doğrayacağım arkadaşlar. Bu kışın güzel olur. Yapmanızı isterim. Ben sık sık tüketirim, böyle şeyleri yaparım. İşte havuçlarımı da böyle küp küp doğrayacağım. Evet. Böyle doğrayacağım. Pırasalarıma başladım. Şöyle doğruyorum. Taze olduğundan şöyle yapmaya başlıyorum. Yağımızı döküyorum. Isınmasını bekliyorum. Şöyle ısınacak. Arkasına havucumu atıyorum. Şöyle beş dakika kavrulacak. Patateslerimi atıyorum.
iki dakikada bu kavrulacak. Pırasalarımı katıyorum. üç dakikada kavrulacak. Şöyle. Şöyle bir iki dakikada salçayla kavrulsun. Şöyle üzeyim. Domatesini döküyorum. Şöyle. Yeter. Baharatlarımı, sarımsağımı şöyle sarımsağımı doğruyorum. iki dakikada öyle kavrulacak. Şöyle karıştırayım. Sıkıyorum. Karıştırıyorum. Şimdi bir çay bardağı suyu döküyorum. Şöyle karıştırıyorum. Kaynayınca altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Beğeni yapmayı teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.